Yasaklar.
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 Yasaklar. Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar.
Merhabalar, merhabalar. Tüm kanıksanılmış absürtlüklere bir dur diyeceğiniz, bu kadar da olmaz arkadaş dediğiniz ne varsa konuşacağız bu programda. Ve bu programda günlük hayatımızda karşımıza çıkan kronik, ironik, komik her ne varsa konuşacağız. Ve onları bir bir yargılayıp asacağız. Ben Deniz AS, sevgili Öde ve muhterem MG ile haydi o zaman. Yasaklar başlasın.
<laughs> Başlasın.
Başlasın.
Başlasın, başlasın arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyi Ahmet abi, sen nasılsın?
Hazır mıyız bugün de yasaklamaya?
Hazırız. Ne yasaklıyoruz?
Ben çok hazırım.
Çok hazır, çok gördüm zaten seni nasıl.
Fazla hazırım. <laughs> Enerjik geldim.
Hemen yasaklayalım diyor, hemen.
<laughs> Bu şeyin üzerine oturdu yani. <laughs> O zaman o yasaklayalım bakalım.
Tabii, buyurun. Buyursunlar.
Şimdi dinleyicilerimizden genç bir arkadaşımız bana ithafen yazmış. Beni de onur etmiş. Merhaba Ahmet abi. Benim bir fobim var. Mağazalarda alacağım kıyafetleri ararken arkamda beni gözetleyen ve biraz fazla oyalandığımda yardım etmemi ister misiniz diyen mağaza görevlisi arkadaşlar var ya, onları yasaklayın. Bende sürekli takip ediliyor muyum hissi uyandırıyorlar. Kızmayın bana mağaza görevlisi arkadaşlar ama sizleri yasaklıyorum. Siz de yasaklayın lütfen.
Bunu gerçekten yasaklayalım ya.
Aa, hakikaten ha, hepimizde böyle bir şey var değil mi?
Evet, ben de çok müzdaribim.
Bende de yaratmış bir fobisi var bu işin.
Bugüne kadar yasaklanmamış olması büyük bir ayıp <laughs> ama kısmet bizeymiş artık.
<laughs> Bize nasip, sana nasip oldu Mehmet.
Kısmet bizeymiş.
<laughs>
Biz yasaklayacağız artık.
Nasıl bir duygu Mehmet, anlat orayı ya.
Tedirginlik ya. Tedirgin yani. Böyle bir şey alacaksın, bir kıyafet, bir şey alacaksın.
Hı-hı.
Gözümle de ben bakıyorum özellikle beni takip ediyorlar mı etmesinler diye. Göz ucuyla hemen arkamda. Yaklaşıyorum kıyafete doğru. Böyle yanımda, ensemde, hemen kulağımın dibinde nefes sesi geliyor böyle.
<laughs> Korku filmi gibi diyorsun değil mi?
<laughs> Korku filmi gibi.
<laughs> Eller ayaklar titriyor mu?
Üç harfli korku filmindeyiz sanki. Suçumuz da bir tişört satın almak yani.
Alt üstü paramla bir tişört alacaktım.
Kulağın dibine üflüyor böyle.
<laughs>
<laughs>
Evet, değil mi? Yakın temas oluyor orada niyeyse.
Bir de ensenin dibinde oluyor değil mi?
Evet.
Böyle bir kafayı bir çeviriyorsun tak.
Evet.
Ya senin enerji alanına giriyor yani özel alan, aurana giriyor.
Nasıl bir şey? Benim aurama giriyor ya. <laughs>
<laughs> Aurana dalmışlar. Haberimiz yok.
Hayır bir de şey çok kötü. Mesela sen o mağazaya girdiğinde hemen yanına biri geliyor ve bunu yapıyor. Ama başka biri girdiğinde onun yanına gidilmiyor.
Hı.
Sonra diyorsun ki neden ben?
Neden hep ben?
Hani bende hırsız tipi mi var acaba? Benim tipimi mi beğenmedi oluyor.
<laughs>
Ya da mağaza sen girerken şey yapıyor, gözüyle kestiriyor. Bu kesin alacak.
Potansiyel bir kameralardan sana alert gelmiş böyle.
Alacak bu. Evet.
Potansiyel geldi, bunun sesine yapışın.
Ya da arkadaşına söylüyor. Bak şimdi nasıl iteliyorum bak şimdi diye yanaşıp. Özellikle seni çekiyor böyle hiç satılmayan ürünler tarafına.
Bunu geçen de korkutmuştum. Hadi sıra. Yok ben yapayım mı? Ne olur ben falan. Mağaza görevlileri kendi aralarında da yarışıyorlar. Ne olur ben yapayım bu sefer falan diye.
Eğleniyorlar. Bir de onun şey versiyonu var. Sen giyiyorsun, hiç beğenmemişsin, çok kötü ama kabinin önünde bekliyor ve diyor ki bu size aşırı yakıştı.
Ha, pis yalaka.
Kesinlikle bunu alın falan diyor.
Ayaküstü kişisel gelişim. <laughs> Sana orada yüklüyor yani.
<laughs>
İşte busun sen.
Güzel olsun.
Aynen. Hatta diyor ki bunun üstüne şunu alırsanız çok güzel kombinleniyor falan diyor.
Peki başka böyle gözetlendiğiniz, hissettiğiniz alanlar var mı arkadaşlar? Yani Özlem, senin var mı böyle hikayeler?
Yani Ahmet abi genelde bu hani görüntülü diyafonlar falan var ya.
Ha, apartmanlara girerken.
Aynen aynen. Onlar <laughs> Onlar da yani hem tedirgin oluyorum hem de tedirgin eden de oluyorum bir yandan.
Evet. Nasıl tedirgin ediyorsun?
Yani eve böyle yakın bir arkadaşım geldiyse orada bayağı goygoyluyorum. Hatta videosunu çekiyorum.
Nasıl? Nasıl?
O işte yalvarıyor kapıyı aç diye.
<laughs> Yok.
Ben buna eğleniyorum.
<laughs> Bravo.
İşte diyorum ne satmaya geldiniz? Yok hayır işte biz dilencileri almıyoruz apartmana. Gidin buradan lütfen falan diyorum.
Güzel bir şey.
Birkaç bölüm sonra mesaj alıyormuşuz. <laughs> Özlem bu fikri yasaklansın diye arkadaşları yayın yapıyor.
Yasaklansın falan diye. Ve bu bir akım oluyormuş. Herkes böyle <laughs> eşini dostunu.
Akım oluyor. Birbirini trollüyor.
Ya bence yapın, çok eğlenceli oluyor. Sonra böyle tam sinirleniyor, gidecek vazgeçiyor artık. Diyorum ki tamam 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 gel.
Gel gel gel.
Gel gel. <laughs> Orada zız falan diye kapıya basıyorum.
<laughs> Mutlu son. <laughs> Aldın içeri.
Aynen.
Şeyde çocukken bende o his olurdu. Annenden habersiz bir şey yapmışsın. Çocuksun aslında, çok basit bir şey yapmışsın. Bardağı devirmişsin, bir şey dökmüşsün falan ama annen o gün, o an sana soru sorar.
Hı hı hı.
Sanki bunu biliyormuş gibi. Her gün her dakika seni bütün okul boyunca izlemiş, her şeyi yapmış.
Evet. Evet.
Sen işte okulda tahtadaki öğretmenin verdiği bir şey yazmamışsın.
Hı hı.
Ve annen o gün der ki okul nasıldı? Ya başka gün sormaz onu, o gün sorar.
O haylazlığı yaptığın gün tak diye o soru gelir değil mi?
Dersin ki ya <laughs> yaptığın gün evet, senin bu arkasında bir gözü var ve seni takip ediyor.
Bu anne içgüdüsü müdür yoksa okuldan hızlı bir şekilde eve bir mesaj mı ulaşmıştır?
Mesaj ulaşma imkanı yok.
<laughs> Anne içgüdüsüne.
<laughs> İçgüdü mü desen değil, insanda içgüdünün ne işi var? Ama psikoloji, evet, suçlu
Suçlu psikolojisi mi bu?
Evet.
psikoloji. Belki annen her gün soruyor ama sen bunun farkında değilsin.
Hı. Evet.
Ama tam da orada hep olurdu bu. Ya bu nereden biliyor bu insan benim takip mi ediyor, görüyor mu?
Hı hı.
O his hep olurdu.
Arkamda birisi gözetliyormuş seni gibi. Olur yani.
Peki bir şey soracağım size. Yani bu kadar hani hissedilme, nasıl diyeyim, gözetlenme duygusuna karşı verdiğimiz bu refleksler var ya. Peki bu reflekslerin karşılığında bazı programlar var. Hani insanlar buna gönüllü de katılıyor. Biri bizi gözetliyor programları var. İnsanlar gözetlenmek için gönüllü olarak oraya gidiyor ve diğer insanlar da bunu izliyor müthiş bir keyifle. Yani hani aynı adamı mağazaya koyduğunda mağaza görevlisi onu gözlemlediğinde bir paranoya yaratıyor, bir fobi yasaklansın oluyor.
Yasaklansın. <laughs>
Bunu ne demeli?
Bana hep tuhaf geliyor o programlar ama insanlar gidiyor ve kendi hayatlarını izlettiriyorlar. Şahsen benim izlenecek kadar değerli bir hayatım olduğunu düşünmüyorum yani. Televizyonda izlenecek kadar değil en azından diye düşünüyorum.
Çok standart buluyorsun.
Standart ya, düz gibi geliyor.
Ya ben öyle bir şeye katılmak isterdim ve ben katılsam şöyle bir personel olurdu herhalde.
Orada hep aksiyon var.
Herkese sen haklısın deyip sonuna kadar <laughs> yarışmada kalayım.
<laughs> Denge tutup ama trolleyip milleti.
Aynen.
Hı.
Herkese ya aslında canım sen haklıydın o olayda.
Hı.
Diğerine gidip aa kesinlikle sen haklısın falan derdim. Sonuçta oradakiler bunu izleyemeyecek ama ekran karşısında beni görecekler ve diyecekler ki bu karaktersiz kazanmalı.
Ha.
<laughs>
Karaktersiz kazanma. <laughs> Yaşasın kötülük. <laughs>
Aynen. Ben bunu oynardım.
Hmm.
Oynardı ve tutardı.
Değil mi? Kazanırdım ya.
Kesin tutardı. Bence kazanırdı.
İşte Özlem yazıp 9265'e mesaj gönderirdim bence.
Kesin tutardı.
<laughs> Karaktersizler kazansın.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Ben orada olamazdım herhalde ya. Bilmiyorum ki. Bana çok uzak geldi şimdi. Sessiz ve sakin dururdum herhalde. Ortalığı da trollemek ama trollüyor olmak gerçekten çok keyifli olurdu. Dediğin gibi de olabilir. Yani birileriyle ortaya fesatlık atıp geri çekilip hiçbir şey yapmamış gibi ya da tam tersi suçluluk psikolojisiyle oturup bir kenarda ağlayıp insanların seni teselli etmesini bekliyorsun. Keyifli olur veya eğlenceli olur. Bir taraftan da gülerdik kameraya.
Ben orada ne olurdum? Ben de orada Özlem'i artık yaptıklarını bir süre sonra deşifre oluyor ya, ifşa eden adam. Tamam mı? Yani hep iyi oynuyorsun Özlem. Bak aslında sen yapıyorsun bu kötülükleri falan diye.
Sen busun. <laughs>
Sen busun diye seni afişe ederdim bak. Ne söyleyeyim sana.
Ahmet abi o zaman kapışırdık ya senle.
<laughs> Kapışırdık.
<laughs> Son ikiye ikimiz kalırdık.
<laughs> Ben de dedektif. <laughs>
Ya bir de şey vardı ya böyle Truman Show. Herkes bilir herhalde.
Aa evet o bir
Truman Show. Evet.
İster miydiniz?
düşünsene bütün hayatın çocukluğundan doğumundan itibaren bir dizi. Ya insanlar bunun peşinde. Enteresan bir yapı ya.
Tuhaf. Birkaç gün önce bir arkadaşımla sohbet ederken bunu düşündük. Sonra dedim ya benim hayatım izlenecek kadar değerli değil. Ya da bu kadar insan benim için sırf rol yapıyor olamaz. Demek ki ben Truman Show'un içinde değilimdir.
Ama sen orada doğuyorsun Mehmet. Ve o iş için doğuyorsun yani. Yani o senin hayatının şeyi değil de orada zaten bir kurgunun içerisindesin.
Kurgunun için çok güvenli gözüken bir hayat ama neye göre güvenli? Bu benim dünyam bu kadar yani.
Bana çok şey geldi ya. Yok yok ben olmayayım ya.
Ya oradaki Truman Show'daki adamın hayatı da çok standart.
Oyuncu olurum ama başrol olmam ya.
Sabah kalkıyor, kahvaltısı, bilmem nesi, trafiği, işe gitmesi, işte yaşadıkları, akşamleyin işte iş çıkışında gittiği yerler, sonra eve gitmesi falan filan.
Evet.
Aslında baktığında müthiş bir rutin kendi içinde. Ama dışarıdan izlenimi çok demek ki keyif.
Acaba dışarıdan insanlar da bize o yüzden mi izliyorlar? Instagram'dan falan şuradan buradan takip ediyorlar ya. Stalkluyorlar. Nereye gitmişsin, ne yemişsin, ne içmişsin. Herkes herkesin bir şeyini merak ediyor, takip
Evet.
İzleme
Ya o merak duygusu değil mi?
ediyor aslında bir yandan. Merak duygusu.
Evet, evet.
Evet, izlemek.
Merak duygusu bende var. Ben de böyle gizli gizli bakmayı seviyorum ama ben izlenir miyim kısmına gelince bir tuhaf geliyor.
<laughs>
Ama aslında onların da özel bir hayatları da yok. Yani onlar da izliyor olabilirler belki.
Yani başka böyle nerede izleniyoruz? Ben bir de şeyde çok izlendiğimi fark ediyorum ya. Düğünlerde.
Ha.
Evet, oluyor mu? Böyle tüm kafalar bir çevriliyor. Baştan aşağı kombinin, saçın.
Hmm.
Kadınlarda evet. Biraz daha
Evet, evet, evet.
Özellikle.
Biri bizi gözetliyor
ya da gözetliyor.
Aynen orada bir.
düğünde falan yani. Asıl orada böyle.
<laughs>
<laughs>
Ama düğünde de seçeceksin, bir eş seçme muhabbeti de var orada. Yani kadınlar bakıyor kendi oğullarına, birini bulabilir miyiz? Bu kimmiş, bu kız kimin kızıdır falan gibi bir muhabbet dönüyor.
Orada gizli bir amaç var diyorsun.
Var bir amaç var yani. Sen de bunu biliyorsan ona göre trollememen <laughs> lazım.
Değişik figürlerle oynayarak
Değişik olabilir.
Teşekkür
<laughs> rakiplerini eleyip seçilebilirsin.
Hele.
<laughs>
Kaynana dansı. <laughs>
<laughs>
En ışıltılı kıyafetleri giyip
Sen gözüne kestireceksin oğlanı, oğlanın da annesini gözüne kestirip oraya bir profil çizeceksin kafanda,
o tarafa doğru mu oynayacaksın?
Çizeceksin, evet.
bu neden hoşlanır o?
Evet.
Salsa o zaman ben <laughs> hop hadi bakalım falan.
Sağ <laughs>
Peki başka nerede öyle gözetleniyoruz ya?
Benim aklıma geldi şimdi.
Geriliyoruz.
Mesela cep telefonu. Ben yani oturduğumda yanımda sağımda solumda insanlar varken böyle gözlerin hafiften kaydığını, telefonuma baktıklarını falan hissettiğimde böyle ürperirim. Bunun içinde şimdi şeyler çıktı ya, bu gerçi uzun zamandır var ya, hayalet ekranlar falan filan.
Evet.
Geçen gün birisi dedi ya abi yine ekranına baktım göremedim, hayalet ekranın var galiba falan diye. <laughs> Değil mi? Bir de söylüyor yani, kendisi de <laughs> anlatıyor, bakıyor.
Ama senin yaptığın da ayıp bence. Yani. <laughs> İnsanlar merak ediyorlar.
Merak etmişler.
<laughs> Bırak bu meraklarını gidersinler yani.
<laughs> Gidersinler.
Tabii canım. Bence yapılmaz.
Ya ben bakmaya çalışıyorum, itiraf ediyorum. Ama gözüm bozuk olduğu için film yoksa bile göremiyorum.
<laughs> Göremiyorum.
<laughs>
Ya bu durum beni çok üzüyor. Biraz daha yazı puntolarını büyütürsek. <laughs>
Ya restoranlara ne demeli?
Ay Ahmet abi, onu da çok yaparım.
Nasıl? Anladım. Aynı şeyi mi düşünüyoruz acaba?
Ya hep böyle şey, gözüm yan taraftadır. Ne yiyor acaba? O yediği şeyin adı ne?
Değil mi? Aynen öyle.
<laughs> Daha mı güzel yiyor?
<laughs> Ya da benim seçtiğimi kopyaladı mı, baktı mı falan.
<laughs>
İşte bu tarz şeyler de oluyor değil mi? Mehmet sende oluyor mu? Yani sen böyle mesela restorana gittiğinde yan masadaki verilen siparişi gözlemleyip ona göre sipariş verir misin? O tiplerden misin?
Genelde ben son sipariş verenim.
Senden uzak mı oturayım?
<laughs>
Genelde ben son sipariş verenim.
<laughs> Son sipariş verici.
Son sipariş verici.
Aynen.
Ama böyle kendime özel bir şey olsun diye beklerim. Ve en iyisini seçtiğimi düşünüyorum. Tabii göreceli bir kavram. Ama benim peşimden de şeyini değiştirenler olur.
Ha, evet.
Siparişini değiştirenler olur. Çünkü böyle can canlı bir şey yemek istersin ya. Çünkü yersin abi, can canlı yersin. Yani neden normal yiyeyim ki?
<laughs> Özel hissediyor kendini.
Şöyle alevli falan bir şeyler gelsin.
Yani evet.
<laughs>
Evde yiyebileceğim hiçbir şeyi dışarıda yememelisin taraftarıyım ben. Öyle misin? Ya mesela evde makarna veya pilav yiyebiliyorsam dışarıda onu yemem. Evde yapamayacağım bir şey yerim.
Ya evde ben hiçbir şey yapamadığım için her şeyi dışarıda yiyebilirim yani, o potansiyelim var. <laughs>
Ben de öyle düşünüyorum aslında.
O zaman su da içme Özlem.
Evde yapılabilir.
Evde de su içebiliyorsun.
Doğru Ahmet abi. Onun yerine işte şey diyorum, değişik
<laughs> Mehmet sözünü kestim.
Yok abi.
bir içecek içmeliyim. Suyu evde içerim falan diyorum. Öyle bir kafadayım.
Ama kendini özel hissetmelisin yani. Hizmet sektörü ve bir hizmet alıyorsun. Hizmet aldığın bir noktadasın. Ama şey gelir bana şöyle, restorandasın ve bir garson geliyor. Sen bir şey istemişsin. Ama o yemeğin geçmişini de biliyor o adam. Getirirken sana böyle kulağına bunu yeme diyecek gibi ya da işte bu 3 günlük, bu bayatlamış falan gibi.
<laughs>
Yani o arka planını,
Ha, işletmeye de saygısı var ama müşteriyi de işte gözetiyor mu bir yerde?
evet yani olayın arka planını işte dinleyicinin söylediği gibi orada bir satıcı var. Olayın arka planını biliyor ya, satılan ürünlerin fiyatlarını biliyor. Her şeyini biliyor. Sen etikete yaklaşmışsın.
Olabilir.
Biliyorsun ona 3 katı fiyat vereceğini sen bilmiyorsun. O biliyor. Sen yaklaştıkça arkadan geliyor. Enayi misin?
<laughs>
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 Ya bir de şey var.
Bunu sana yedireceğim falan diyor.
Böyle hani garson muhabbetinden her yarım saate bir gelip sipariş alan, böyle bardaklarına bakan bitsin diye. Öyle yerlerde ben kendimi çok gözetlenme hissediyorum. Yani içiyorum yani, beni bir salar mısın?
Yok.
Genelde.
Yok, ben orada rahat hissediyorum. Gelsin baksın. Ben de aksine ilgilenilmediğimde şey yapıyorum. Bir ayar oluyorum yani. Gelsin baksın yani.
He.
Sürekli masamda servisim değişsin, bardağım değişsin. Ben de öyle istiyorum. Ben de o tatlılıktan hoşlanıyorum belki.
<laughs> Hadi bakalım neyi yasaklayacağız?
<laughs>
Şöyle bir şey oldu.
<laughs>
Kutu kola içiyorum. Geldi. Yeltendi. Şimdi boş olduğunu düşünerek böyle kaldırmak istiyorsun.
Tak yerine vurdum.
Dolu dolunca kaldıramıyor.
Evet.
Geldi. Baktı ki dolu, geri bıraktı. <laughs> Sonra geri dolaştı geldi. Ben de en sona bırakmayı seviyorum herhalde. Geldi tekrar baktı. Tekrar dolu.
Üçüncüye geldi yine baktı. Bu <laughs> sefer şey diyor, daha bitirmediniz mi?
İç artık şunu.
Ya dedim, al yani bunu al, ikimiz de kurtulalım artık. Yani sürekli gelip yani bırak ben kalkınca alırsın işte onu.
<laughs> Ne stres yarattın üzerimde.
Yok illa gelip bir kontrol ediyor. Daha içecek misin falan.
Ben en çok şeyden rahatsız olurum. Yani en son artık böyle şeyin, yemeğin son faslına gelinmiş. Masada o kirli tabak çanaklar duruyor ama ben ondan mutluyum. Son anda. Oradaki toplanmadan rahatsızım. Orada kalk git modu var.
Evet.
Tamam mı? Toplayayım mı? Toplama. Ben bundan mutluyum diyorum çoğu zaman.
Ha, Ahmet abi ben bunu böyle şey olarak düşündüm ya. Hani garsona iyilik orada, aman buna değdirmeyeyim. Aman şunu kırmadan götüreyim falan ya.
Yok dursun, ben tüketmişim, ben yemişim.
Mesela
O pislik bana ait.
bence <laughs> sen iyi bir insansın. Mesela size şöyle oluyor mu?
Hı hı.
Böyle insanların yaptıkları iyilikleri görüp ben ne kadar iyiyim, ben bu kadar iyi biri değilim diye bir şey yapıyorum, kendime test yapıyorum.
Kendini onlarla kıyaslamak
Örnek ver. Örnek ver.
Evet, evet.
gibi mi?
Örnek ver.
Kimle mesela?
Yani mesela hani bakıyorum, hiç kimse onu gözetlemiyorken yerdeki çöpü alıp atanlar falan var.
Ha.
Ve diyorum ki ne kadar iyi insanlar, ben bu kadar iyi değilim.
Hı hı.
Ya da sahil temizliyorlar 8-10 kişi birleşip. Diyorum ki ne kadar iyi insanlar, ben bunu da yapmam. Bunları yapmamak beni kötü bir insan mı yapar onu da bilmiyorum. Ne kadar iyisin testim böyle hep başkalarıyla kendimi <laughs> kıyaslamak. Siz de yapıyor musunuz?
Ama hep geride kalıyorsun ama. Hep senden daha iyisi varmış hissin oluşturuyor.
Evet. <laughs> Yani düşünüyorum mesela yolda işte bir ağaç dalını hiç kenara almadım ben. Ben onlardan kötü bir insanım.
Daha küçük düşünelim. Mesela senin evini hiç kimse süpürmemiş, sen süpürüyorsun. Bu evi daha önce hiç kimse süpürmedi. İlk defa ben süpürüyorum. Yani kendine olan iyiliklerinden başlasan belki oradan
He. O zaman.
İyilik dünyaya yayılsın diyorsun.
yayılsa olabilir mi acaba? Ya
<laughs>
Katman katman.
da sen mesela bu perşembe günü gelip benim evi temizlesen mesela.
<laughs>
<laughs> Buradan başlasak yayılsa. Cuma mesela Ahmet abiyle yapıyor.
Bu beni iyi bir insan yapar mı?
Kesinlikle iyi bir insan yapar.
Yapar, yapar.
Bunu bence denemelisin. Ama perşembe değil cuma gel. Çünkü perşembe günü bakıyorum <laughs> doluyor. Cuma günü gel.
Özlem, okulda öğrencilerin seni gözetliyor mu?
Evet Ahmet abi, yani ilk böyle ders anlatışımı hatırlıyorum. Elimi kolumu nereye koyacağımı bilemedim.
Hı hı.
30 tane öğrenci böyle pür dikkat sana bakıyorlar.
Hı hı.
Ve herkes ben çok onlara dikkat ediyor. İşte
Peki durdurduk onları. Onlar tak diye durdu. 3 dakika 5 dakika durdular. Dondular.
<laughs> tamam, sadece ben varım.
Hayat dondu. Sen yaşıyorsun sadece. Ne yapardın?
Ya benim bazen derste uykum geliyor. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Uykunu bir güzel alır.
Ama sen aynı sen.
<laughs>
Aynı sen. Sakın uyumayın çocuklar.
Aynen işte derste çocuklara şey falan diyorum. Çocuklar dik oturun, uykunuz gelmesin lütfen, hadi bakalım falan diyorum ama böyle bir donsak herhalde.
Kafamı bir öğretmen masasına koyarım ya. Özellikle öğleden sonra yemek yemişim.
Aa, rehavet çökmüş.
İşte sınıfta klima açık.
Oo.
<laughs> Bir uyku basıyor arada beni. Küçük bir itiraf olsun.
Çocukları açtıktan, çözdükten sonra donmuşlar ya. Çözdükten sonra tekrar sakın uyumayın <laughs> falan diye.
Ama öğretmenler genelde böyle değil mi? Yani kendileri yaparlar, başkalarını yaptırmazlar öğrenci.
Yaptığımı yapma, dediğimi yap gibi mi?
Başka ne var Özlem böyle öğretmen şeyleri, tripleri, klişeleri?
Klişeleri.
Neyi yaparsın da yaptırmazsın?
Ya mesela çocuklara diyorsun ki işte anlaşamıyorsan kavga etme arkadaşınla, çok işte konuşma, muhatap olma ama sen öğretmenler odasına gidiyorsun, böyle bir gruplaşma var.
Hı.
Cır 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 cır.
<laughs> Diğerine trip atıyorsun. <laughs> Kocaman insanlar.
Bak sen.
İşte idarenin arkasından ay işte müdür bey de bunu yaptı <laughs> falan diye. <laughs> Minik dedikodular başlıyor orada.
<laughs> Hayatımızın her aşamasında var mı?
Ya orada çocukların aslında çok masum bir silgi kavgası, küçücük bir kavgalar aslında yukarıda çok daha enteresan olaylara döndürüyor.
Evet. Peki Mehmet, yeni nesil müzik grubu olsaydı bu gözetlenme olayı, bunu neye bağlardın?
Abi şimdi tişört seçerken arkamdan kulağıma <laughs> fısıldayan arkadaş için
Ne yapıyordu Özlem? Tıp tıp. <laughs> O kalp atışı mı oluyor?
kalp
Aynen o.
<laughs>
Heyecan, adrenalin yükseliyor. Ahmet abi orada elini ayağına dolaşıyor.
Ensende nefes. Evet abi.
şey olabilirdi. Peşimdeki yabancı.
Oo.
Çok gizemli bir grup oldu.
Gizemli bir grup oldu.
Ayna gibi gözlük takmışlar. <laughs> Kim olduklarını bilmiyorsun.
<laughs> Bilmiyorsun.
Göz görür göz görüyorsun. <laughs>
Evet, güzel olabilir.
Ya da küçük bir maske falan olabilirdi.
Evet.
Daha iyisi var.
Hmm.
Son takip edici.
Wow.
O daha şeydi.
Peki o son, ondan sonra bitiyor mu?
Aksiyona.
Herkes rahatlıyor mu?
Yani rahatlasın artık diye bekliyorsun ama bir sonraki mağazada yine başka birisi senin karşına çıkabilir tabii.
<laughs> Evet.
Bu arada güncel bir bilgi vermek istiyorum. Sanırım telefonlarda da öyle bir şey var. Anlık senin nerede olduğunu değil mi gösteriyor.
Tabii.
Var var.
Orada da bayağı takip edebiliyor musun ya?
Tabii bayağı takip ediyorsun. Aynen.
Oraya girersek bir başka programda
Takip edilmediğini bilmiyorum.
Bu da
<laughs>
bu o teknolojideki takibi <laughs> işine gelsin.
teknolojinin avantajları. <laughs>
Bugün o zaman mağazalarda bizi takip eden sevgili mağaza görevlisi arkadaşlarımızı yasakladık. Lütfen ensemizin dibinde, kalp atışı mesafesinde olmayın. O nefes alışınız, verişiniz bizi ürkütüyor. Sizleri bugün yasakladık. Kusura bakmayın. <laughs>
Korkuyoruz yahu.
Korkuyoruz.
Yasaklansın.
Yasaklansın.
Yasaklansın. Haydi o zaman bir sonraki programda görüşmek üzere.
Yasaklar. Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar. Yasaklar.
Yasaklar.
Yasaklar. Yasaklar. Bitti.